Evet, selam. Bildiğiniz gibi geçen haftayla beraber oyuna üç tane yeni harita eklendi. Aslında eski haritaydı ama bunlar tekrardan eklendi. Bunlar Vahap Hamiyeleri, Middelburg, bir de e, Şelale Deresi haritaları. Bunların aslında iki bin on dörtteki halleri oyuna tekrardan eklendi. Yani aslında şu an bizim bildiğimiz güncel şekilde olan bu üç haritanın hali duruyor. Oyunda hala denk gelebiliyorsunuz. Bir de ekstra olarak bir üç haritaya daha denk geliyorsunuz. Bu videoda bu haritalar hakkındaki benim ufak taktiklerimi, işte spot noktalarını, tank avcısı pozisyonlarını ve belli başlı pozisyonları size göstermek istiyorum. Ve şu an bu maç boyunca da çok rahat bir maç bu arada benim için ve bu sırada da ben şey yapacağım. Birazcık sohbet edeceğim bu haritalar muhabbeti hakkında. Sonrasında da bu maçtan sonra size beraber eğitim odasına gireceğiz. Eğitim odasında size ben noktaları göstermek isteyeceğim. Öncelikle şöyle başlayalım. Hatırlarsınız yine bundan birkaç ay önce oyuna Malinovka haritası, işte sonrasında Serap haritası, bir de Ejder Yamacı değil, ben o map'in adını sürekli unutuyorum ama farklı bir adı vardı. Onlar da eklenmişti. Bunlar da aslında önceden oyunda bulunan, sonrasında oyundan kaldırılmış haritalardı. Yine Wargaming aynı bu üç harita gibi o üç haritayı da oyuna tekrardan getirmişti. Topluluğun tepkisine göre, sevip sevmeyeceğimize göre, işte yorumlara göre o haritaları kalıcı yapacaklardı veya yapmayacaklardı. Bu haritalar kalktı oyundan, tekrardan kalktılar ve kalıcı şekilde gelmedi. Aslında ben o haritaların iki tanesini çok beğenmiştim. Serap haritası güzel bir haritaydı. En azından hani tam mükemmel bir harita değildi ama hani o haritadan daha kötü haritalar vardı şu an bizim güncel oyunumuzda, madenler gibi mesela. Öyle haritalar daha vardı ama e, kalktı. Ejder mesela o işte Japon map'i, Çin map'i artık neyse. <laughs> Mesela o harita da çok güzeldi. Hatta birçok haritadan daha güzel bir haritaydı. Onu da kaldırdılar. Malinovka'yı zaten sevmemiştim. Çok açık bir haritaydı. Ama Wargaming onları kaldırdı. Şimdi ise güncelleme dediğim gibi Vahap Hamiyeleri var, Şelale Deresi var, bir de Middelburg var. Bu şu an gördüğünüz harita e, Vahap Hamiyeleri haritası ve ben bu haritadan nefret ediyorum. Yani ben önceden bu haritada oynadığımı kesinlikle hatırlıyorum. iki bin on dört yıllarında ben bu oyunu on bir yıldır oynuyorum bu arada. Ve bu haritada daha önce oynadığımı hatırlıyorum. Ama daha önce bu haritada nasıl oynamışım onu bilmiyorum. Yani tam benim şey zamanlarım işte. iki bin on dörtteyim, daha küçüğüm ben herhalde, lise bir veya orta son falan o civarlardayım. Belki lise iki, maksimum lise ikidir muhtemelen. on dört, yani iki bin on dört ne kadar eski bir sene onu şu an beynim algılayamıyor. <laughs> Onu söylemem lazım. Çok da bilinçli bir oyuncu değildim. O yüzden normal tank sürüp ölüyordum yani muhtemelen. Ama şu an bilinçli bir gözle bakınca bu haritanın ne kadar kötü bir harita olduğunu görüyorum. Bu haritada aslında benim tam olarak şey gözüme çarpıyor. Bu haritanın birebir aynısı, neredeyse birebir aynısı wot P C'de var. O artık hangi harita adı ne bilmiyorum, emin değilim ama wot P C birazcık aşina olanlar, birazcık oynayanlar bu haritanın tam şu an benim bulunduğum spot yerini ve özellikle sol taraftaki met tarafında olan şu an benim Umut'un ve iki tane metimizin olduğu yer var ya. Orayı mesela wot P C'de birebir aynısı var. Ee, bana onu hatırlattı.
Aynı zamanda Middleburg ve Şelale Deresi de yeni eski halleri, yani iki bin on dört versiyonları, yeni gelenlerden bahsediyorum. Onlar da bana çok fazla wot P C böyle izlenimi sunduğunu söyleyebilirim. Bu da şuna yetiyor aslında beni. Demek ki önceden haritalar daha çok böyle wot P C'ye yatkın haritalar, daha onlardan alınmış, kopyala yapıştırımsı ve birazcık böyle uyarlanmışımsı bir haritaymış diyebiliriz bence. Çünkü Blitz oynadığımız oyunda çok fazla böyle pasif spot yapacak haritamız yok farkındaysanız, ama bakın bu haritada çok rahat şekilde sıfır hasar ateş etmedim ve beş bin üç yüz e, spot hasarına ulaştım ve ben bu maçtan hocam bin iki yüz serbest deneyim aldım. Yani şu an bu tanka mark kasmıyorum. Burada zaten üç marktım, o yüzden gözükmüyor ama yani şu maç ben gun mark kasıyor olsam yani yüzdelik artacaktım yani. Sadece oturdum, hiçbir şey yapmadım ve burada bin iki yüz, bin yüz küsür de bin yüz seksen civarında bir serbest deneyim almıştım. Böyle bir muhabbet var. Şimdi ise gelin beraber bu yeni haritalarda bulunan spot noktalarını, tank R C pozisyonlarını ve nerelere tırmanabileceğinizi size göstereyim. Bakın haritaları siz de böyle eğitim odasından en alttan bakabilirsiniz. Direkt böyle en alta eklemişler. Madem Vahap Hamile ile başladık replay'de, buradan devam edelim. Her haritayı anlattığımda da size şeyi söylemek istiyorum. Hani şu anki bizim bildiğimiz hali mi daha güzel yoksa iki bin on dört hali mi daha güzel? Zaten bunun cevabını bu harita için verdim. Bu haritanın gerçekten bizim şu an güncel olarak oynadığımız hali gayet güzel. Yani bu harita çok açık bir harita ve bakın size çok samimi şekilde bir şey söyleyeceğim. Ben bu güncelleme geldiğinden beri bu haritada abartısız şekilde söylüyorum otuz maç falan atmışımdır. Denk gelmişimdir otuz kere. Ve bakın sıfır şaka, bir tane düzgün maçım yok. Bir tane düzgün bir maç çıkarmadım daha. Böyle bir problem var. Belki de ben oynamayı bilmiyorumdur, emin değilim ama bir tane düzgün maç çıkarmadım. Buraya taşa çarptık için çıkamadık hocam. Şöyle sola geleceğiz. Burası zaten benim az önce replay'de gördüğünüz gibi bir spot noktası. Buraya çıkabiliyorsunuz. Bu kadar zorlanmamanız lazım. Tamam mı? Haberiniz olsun. Buraya ben birçok medle çıktım. Buraya çıkmanız zor değil. Az önce de zaten replay'de izlediğiniz gibi burası benim en sevdiğim, en beğendiğim spot noktalarından bir tanesi oldu. Burası çok sakin bir yer. Hem bu çalı hem diğer çalı. Ve bakın çalının arasında ufak bir boşluk olsa da buradan karşıdan karşıya geçerken spot yemiyorsunuz. Çünkü spot mekaniklerini izleyenler bilecektir. Bu çalılar aslında böyle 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 tasarlanmış çalılar değiller. Kutu kutular. Ve buradan böyle hocam hareket ederek geçebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Burası çok güzel bir spot noktası. Tam böyle kendinizi ortaya koyup hem sağ tarafı hem sol tarafı çok rahat şekilde spotlayabiliyorsunuz. Yani şu an kimse bilmediği için rahat geçiyor benim maçlarım bu çalıda. Biraz daha böyle harita bilindikçe burası öğrenilecektir. Buraya karşınıza birileri gelecektir. Aynısını rakip tarafından da buradan yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda rakip taraftayken şöyle daha rahat yerleriniz de var. Hani buraya kadar gitmektense burada daha korunaklı. Bir şey olduğu zaman kendinizi arkaya atmanız daha kolay. Burada birazcık daha bir mesafeniz var gördüğünüz gibi. Böyle spot yerleri var. Peki sadece öyle mi? Hayır. Mesela buradan hocam, burası orta tank tarafı bu arada bu haritanın. Bu orta tank tarafının direkt bir salvolarla, hani bir çalı yok burada. Bir çalı olmamasına rağmen gelip mesela şuralardan kafa çıkartıp geri kendinizi şu aşağıya doğru atarsanız spot yapabiliyorsunuz. Bunun aynısı zaten Vahap hamlelerinde de var. Yani şu an herkes Biliyor yani bunu. Haberiniz olsun. Buraya birisi sizi ittirdiğinizde çıkabiliyorsunuz. Ee, bunu da söylemiş olalım. Hazır buradayken buradan spot yerini gösterdik. Mesela buraya geliyorsunuz hocam. Şuradan kafaya çıkartarak spot yapabiliyorsunuz. Geri kendinizi aşağı atıyorsunuz. Bir de bu harita dümdüz bir harita olduğu için zaten benim sevmeme sebebim bu. Dümdüz bir harita ve her yerden her yer gözüküyor. Herkes de pusuyor. Böyle bir sıkıntısı var bu haritanın. Ve herkes pusuyor dedik. Peki hocam siz de pusun, tamam mı? Hani beni izleyenler de pussun. Bakın nasıl pusacaksınız. Buraya kadar gelip hocam buradan böyle tırmandığınızda şu camiye kadar çıkabiliyorsunuz. Ve buraya bir grille, hatta şuradan daha rahat çıkıyor. Bu ben light olduğum için buradan çıktım. Buraya ben Foch'la ve grille çıktım daha önce. Hocam buralara gelip bakın buralara doğru tırmanıp buradan şu caminin oraya geçebiliyorsunuz. Ben bugün niye tırmanamıyorum? Buraya sadece hafif tanklarla veya orta tanklarla gelmenize gerek yok. Birazcık hızlı olan tank avcılarıyla, işte grille, işte fohla falan buraya yine çıkıp güzel şekilde sabaha kadar pusabiliyorsunuz. Ve sadece pusmak için değil, burası hatırlayın Castilla map'inde şey var. Bir Kalavona Point vardı. Hani Kalavona alma noktası. Burası da aynı Kalabona Point gibi. Burada çok güzel şekilde maç çevirebilirsiniz. Böyle topu birazcık eğlen bir orta tank olsanız böyle buralara çıksanız ve rakibinize birazcık eşek olsa kendinizi şuraya falan kapatıp hocam hem topunuzu eğip hasar atabilirsiniz. Hem on numara maç çevirebilirsiniz. Çok keyifli şeyler olabilir burada. İsteyen pussun, isteyen maç kritikse burada hocam benim dediğim gibi oynayabilirsiniz. Buraya da çıkabiliyorsunuz. Buradan vurdurup böyle yan yan şuraya kadar çıkabiliyor. Buralarda gezebiliyorsunuz. Eğer başaramazsanız arkanızdan bir tane destek alın. Yani turnuvada falan oynuyorsanız ufak size bir pandik attığı zaman oraya çok rahat çıkacaksınızdır. Yani tabii ki doğma noktalarındaki şu noktalardan bahsetmiyorum. Buralar tank avcısı pozisyonu zaten görüyorsunuz. Herkes de buralarda pusuyor. Yani buralar zaten direkt base'e doğuyorsunuz ve önünüzde bizim yakı yüzlerimizin, yüz seksen üçlerimizin girip hiç kıpırdamadan maçı satmaları için yapılmış olduğu çok belli. Bakın burada cover'ınız var, burada çalınız var. Aynısı bakın burada. Burada cover var. Hocam burada çalı var. Yani buraya giriyorsunuz, oturuyorsunuz ve yüz seksen üçte yakı yüzde oynuyorsunuz. Buralar çok basit diye buraları göstermeyeceğim. Şimdi ise gelin beraber ağır tank tarafından geçelim. Burada şöyle bir çalı var. Eğer rakip sağ tarafa doğru gidiyor mu onu görmek istiyorsanız ve orta taraftan spot yapmaktan çekiniyorsanız buradan spot açabiliyorsunuz ama yakından geçenleri açabiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Map'in arka tarafından geçenleri pek fazla burada spotlayamıyorsunuz. Pek fazla hiç spotlayamıyorsunuz. Aklınıza bulunsun diyelim. Şimdi ise bu sağ taraftaki diğer çöle bakalım hocam. Burası dümdüz açıklık bir yer. Burada ise ağır tankların ağır tanka oynayıp oynamadığını öğrenmek istiyorsanız direkt buradaki tepeye tırmanabilirsiniz. Çünkü burası yakın gözüküyor ama bakın iki yüz yirmi metre, yani ateş etmezseniz çok kolay spot yemezsiniz. Bakın şuralardan hocam ağlamları spotluyorsunuz iki yüz metreden. Ve çok fazla spot yemezsiniz bir hafif tankla. Yeseniz bile hocam hep kendinizi böyle hop aşağı attınız. Bakın direkt cover alıyorsunuz. Kimse sizi vuramıyor. Buralarda yine tank avcıları için güzel pozisyonlar var. Top aim'i güzel olan tanklar için güzel pozisyonlar var. Şu kısım en güzel kısımlardan bir tanesi. Çünkü hem düz her yeri görebiliyorsunuz hem de kendinizi koruyabiliyorsunuz arkaya atıp. Şimdi şöyle şuraya çıktığınızda Ve şöyle durup baktığınızda abi tabii ki de herkes pusacak. Şuna baksanıza, hani herkes pusacak tabii ki de. Niye pusmasınlar? Bir de hocam karşı taraftan bu ağır tanklarını spotlamak istiyorsunuz diye soracak olursanız hocam yine bir salvo atıyorsunuz. Şöyle göstereyim hatta size, şöyle geleyim hocam. Dediğim gibi şuraları göstermiyorum. Çok basit tank avcı pozisyonları bunlar. Şurası güzel yine hulldown pozisyonları ama bunlar çok belli yani. O yüzden bu haritada çok fazla bir şey göstermek istemiyorum. Sadece çalıları ve tırmanacak yerleri gösterdim. Burada ise hocam şöyle gelip şöyle hop hadi B B bu. Hocam burada böyle bir salvo atarsanız rakip ağır tanklarını spotlarsınız. Buranın tek sıkıntısı diğer taraftaki gibi kendinizi koruyacak bir yeriniz yok. Salvoyu atıp tekrardan şuraya saklanabilirsiniz. Sonrasında buradan geçebilirsiniz. Ama bu taraf birazcık daha riskli, haberiniz olsun diyelim ve sonraki haritamıza geçelim. Bu haritalar geldikten sonra özellikle dikkatimi çeken şey oldu. Bu haritaların gerçekten tamamında light veya orta tank oynamak çok daha keyifli olacaktır. Yani tam böyle hafif tank ve orta tanklar için yapılmış bir harita. Mesela bir önceki tam olarak bir hafif tank ve orta tank haritası. Bu yine aynı şekilde tam hafif tank ve orta tank haritası. Bunu neden söylüyorum? Çünkü bu map e, çok fazla ağaç, çalı, çırpı, maydanoz içeriyor. Bunları kullanmayı seven light tank gurmeleri çok seveceklerdir. Bakın buraya geldim. Buradan hocam adamların ağır tankı mede gidiyor mu onu görebilirsiniz. Veya direkt buradan hemen girdiniz, çıktınız, kapattınız kendinizi. Yakın tarafta ağır tank var mı? Bunları spotlayabilirsiniz. Bunu tavsiye ediyor muyum? Hayır, bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü siz bir orta tank olarak buraya geliyorsanız sizin takımınızdaki diğer orta tank şunu düşünecektir. Hocam bizim orta tankımız bir aptal veya hafif tankımız bir aptal. Ben ondan daha iyi oyuncuyum. O yüzden ben sağa gitmeyeyim diye düşünecektir ve takımınızı yanlış yönlendirmiş olacaksınız ister istemez. Bunu çok denk geliyoruz. Ama oyunlardaki tek hafif tanksanız, yani sizin takımınızda bir tane varsa bunu yapabilirsiniz. Veya direkt hocam bu noktaya gelirsiniz. Bu noktadan hocam şu iki taşın arasından yine orta tanka gelen ağır tank var mı onu görürsünüz. Aynı zamanda şu aradan geçen bütün ağır tankları spotlarsınız. Şu tarafta pusmaya çalışan ve şöyle tam namlunun olduğu yerden geçen tank avcısı varsa spotlarsınız. Şuralarda pusmayı seven tank avcılarını spotlarsınız. Bakın aynı şekilde burada pusmayı da çok seviyorlar. Bunları spotlarsınız. Bazen burada tank avcıları pusabiliyor. Map'i tam bilmedikleri için onları spotlarsınız. Aynı zamanda hocam şuradan buradan falan böyle balkondan balkona bak bakmak isteyenler varsa onları spotlarsınız. Aynı zamanda buradan ateş de edebiliyorsunuz. Ama şimdi Vickers'ın topu on derece eğildiği için ateş edebiliyoruz ama bakın nişangah'a bakın, bak bir havaya kalkıyor, bak bir hava, bir havalanma var burada gördüğünüz gibi. Bunun sebebi hocam şurada bir tane şey var, engebe var, taş değil, bakın şöyle alttan göstereyim, bakın şu engebe yüzünden. Ben burada T yüz L T ile bile oynayabildim ve oynayabiliyorken, hani oynayabildim derken burada T yüz L T ile bile ateş edebiliyorsunuz. Ama bu engebeye dikkat etmeniz lazım. Birazcık şöyle kendinizi uzakta tutun o engebeden. Böyle hem spot yapıp hem ateş edebiliyorsunuz. Boyunuz yetmiyor L T ile, yani çok zorlanıyorsunuz. Ama ateş edebiliyorsunuz sonuçta, haberiniz olsun. Bunun tam karşısı diğer tarafta da var. Yani birebir aynısı değil, simetri değil. Bu arada eski haritalarda yine şunu fark ettim. Hani dediğim gibi daha çok hafif tank ve orta tank tarafında oynamaya müsait. Oynamaya müsait değil de hani daha çok hafif tank ve orta tanklar için yapılmış haritalar gibi gözüküyor. Aynı wot P C gibi. Burada da mesela şunu fark ediyorum. Haritalar birebir simetrik değil. Çok güzel bir şey bu. Yani şimdi Şuna değineceğim, onu birazdan değineceğim. Bakın burada da sonra spot yapabiliyorsunuz. Ağırlar M'de geliyor mu bunu görürsünüz veya şu balkonu spotlarsınız. Şurada pusanları spotlayabiliyorsunuz. Şurada pusan kişiler tanka göre değişiyor. Bunlar hani bir Yaköy'se yüz seksen üç spotluyorsunuz ama bir iki yüz altmış sekizse bir Foch'sa spotlayamıyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Böyle hocam buradan böyle spot yapabiliyorsunuz diyelim ve med tarafına doğru geçelim. Baksanız abi bir ton ağaç var, bir ton çalı çırpı var buralarda hocam. Mesela şunları daha geçen ya, daha dün hatta bu videoyu çektiğim tarihten bir gün önce burada abi T yüz L T oynuyorum. on numara maç çıkardım. Şu üç ağacı devirdim, tamam, biraz da kendimi geri çektim. Adamların ağır tankı şuradan böyle böyle peekliyorlar. Bunları kendi bak üç dört beş tane çalı var. Önümde bir tane daha ağaç var. Beni var ya buradan tillahı gelse spotlayamaz. Sabaha kadar hocam şuraya ateş ettim mesela. Bu ağaçları kullanmak, bu maydanozları kullanmak çok keyifli oluyor. Yani bunları yani tam bir hafif tank, orta tank oyun tarzı diyebilirim ama yani yine bunu bir ağır tankla yapsanız yine spot yemeden ateş edersiniz bu arada. Burası ise orta tank tarafı. Burada o kadar güçlü bir yer yok, onu geçeceğim ama bakın burada bizim aşina olduğumuz bir yer var. Şu an güncel şekil, orası değil burası pardon. Güncel şekilde oynadığımız Şelale Deresi'nde de burası var. Ama birebir aynısı asla değil. Çünkü güncel Şelale Deresi'nde hem burası var hem karşısında var ve birebir simetrikler. Burası öyle değil. Burası daha böyle merkezi bir noktada. Bakın haritadan şöyle göstereyim. Bulunduğumuz yere bakın. Hani sanki burası tek bir taneymiş de e, ortak şekilde kullanılmış gibi gözüküyor ama değil. Burası aslında bu haritanın bu tarafında doğan kişiler için daha yakın bir yer. Ve burayı kazanmak daha kolay. Ve burası çok güçlü bir nokta aslında. Hem spotlayabiliyorsunuz hem bu ağacı önünüze devirip birazcık geri çekilip spotlanmadan ateş edebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok kuvvetli bir alan size sağlıyor. Bu alan karşıda yok. Ve karşı taraf buraya gelmek isterse diğer tarafa göre daha uzun bir yol kat etmesi gerekiyor. Ama bu alanı direkt olarak counterlayan, yani antisi bu nokta diyebilir miyiz? Tam olarak diyemeyiz. Çünkü buradaki çalı karşıyı spotlamanıza izin veriyor ama bakın çok kısıtlı. Ve eğer ateş etmek istiyorsanız çalıdan çıkıp spot diyorsunuz. Ama karşı tarafta hala bir çalı var. Aynı zamanda oranın başka bir antisi, hatta tam olarak bir antisi bu nokta. Bu noktada ben tank avcısıyla oynadım. Çok keyifli bir nokta. Yani birçok alana hakim olabiliyorsunuz. Nerede gördüğünüzü iyi bilmeniz lazım. Bakın buradan şu ağacı kullanarak spot demeden hocam karşı çalının tamamını görüş sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda ağır tank tarafına bakın, böyle basanlar varsa hocam buralara çok rahat vurabiliyorsunuz. Balkondan sarkan varsa çok rahat vurabiliyorsunuz. Bu nokta güzel bir tank avcısı pozisyonu. Hani haritalar simetrik değil, bunu fark ettiniz mi? Mesela şu an bizim oynadığımız birçok güncel harita birebir simetrik ve ben bunu sevmiyorum. Yani birebir aynı şeyi yapıyorsunuz. Yani çok ufak tefek farklılıklar olsa bile buna tamam diyeceğim ama çok az haritada çok ufak tefek farklılıklar var ama mesela şöyle bakıyorsunuz abi haritaya, minimap'e birebir hani şuradan katlasanız veya şuradan şöyle katlasanız dümdüz oturacak gibi, hani hiç sırıtmayacak gibi geliyor insana. Ve bu benim hoşuma gitmiyor. Mesela eski haritalar Ve simetrik değil. Mesela bu harita simetrik değil. Burada mesela farklı avantajlı bir nokta var. Ama mesela adamların, yani şu arkada az önce size gösterdiğim T D pozisyonu burada yok mesela. Gördünüz mü? Yani bu var ama o kadar aktif şekilde orayı kullanamıyorsunuz diğer taraf gibi. Bence bu çok güzel bir şey. Her map'in kendine özel böyle bir avantajı veya dezavantajı olması ve birazcık da böyle haritalara karakteristik bir özellik katıyor bence. Ben bunu seviyorum. Fabrika tarafına dikkat etmek lazım. Bu arada şu haritayı şu an tam bulunduğum eksenden şöyle dikeyin kessek hocam. Buraya başka bir harita, buraya başka bir harita yaparız. Haritalar çok büyük hissettiriyor. Yani baksanıza önceden haritalar hakikaten büyükmüş yani. Bu içeride hocam çok rahat şekilde böyle cephe savaşı, mevzi savaşı yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda ağır tank tarafından güzel atışlar bulabiliyorsunuz yandan. Haberiniz olsun. Ağır tank tarafını pek fazla göstermedim çünkü pek fazla gösterecek bir şey yok. Orası çok dar bir yer ama yine de yalandan da olsa bir on on beş saniye size göstereyim. Yani genellikle burada orta taraf ve harita, o şey tarafı, fabrika tarafı çok daha keyifli geliyor bana. Buralara hocam buralardan böyle tırmanabiliyorsunuz. Ee, ve tek bir geçiş yolunuz var. Bu şey, köprü. Bir kere oyunumda şey gördüm. Bir adam geldi ve önümüze aşağı düştü ve breh yazdı. Hani alışmış artık buradan girip şuradan çıkmaya çalıştı ağır tankla, E yüzle V K'yla çıkamadı. Tek çıkış yeri burası. Ve bakın yani burası çok sıkışık bir yer. Hani ağır tankla mesela şurada güzel oynayabiliyorsunuz. Şu ağacın, pardon, şu taşın buradan side yapabiliyorsunuz. Veya şu taşı hocam ön altınızı kapatıp sadece gövde üstünüzü ve kafanızı gösterebiliyorsunuz. Ama oradan da sol taraftan çok açık kalıyorsunuz. O yüzden burada pek fazla oynanmaz gibi geliyor bana. Çok sıkışık bir oyun tarzı var. Ama yine de şöyle göstermiş olalım diyelim ve gelin diğer haritaya geçelim. Şelale Deresi için şunu söyleyebilirim. Bence eski iki bin on dört versiyon Şelale Deresi bizim şu an güncel oynadığımız Şelale Deresi'nden çok daha iyi. Benim çok daha hoşuma gitti. Tamamen tabii bu zevk işi ve hani ben orta tank ve hafif tank oynamayı seven birisi olduğum için bana böyle gelmişti. Olabilir, kişiden kişiye göre değişecektir tabii ki. Ama ben daha çok sevdim eski halini diyebilirim. Aynı zamanda bu hocam son haritamız Middelburg. Bu haritanın hakkındaki görüşlerim tam yüzde elli elli. Burası hocam yukarı çıkan ağır tank varsa onları spotlayabilirsiniz. Aynı zamanda şu noktalara güzel atışlar bulabiliyorsunuz. Aynı zamanda şurada hull yapan tanklara güzel atışlar bulabiliyorsunuz gir çıklarla ve kendinizi şu arkaya koyduğunuzda kimse sizi vuramıyor. Burası güzel. Ama tam olarak ben maç başı spot yapacağım diyorsanız o da burası. Bakın buradan çok daha rahat, hem daha yakınsınız. Böyle bir beş on metre daha yakınsınız. beş on metre uzak bir mesafe bu arada. Ee, buradan daha rahat spotlayabiliyorsunuz ama buradan kimse spotlanmıyorsa şu ağaçların olduğu genellikle kimse spotlanmaz. Bakın burası ormanlık olduğu için spotu bayağı engelliyorlar. Haberiniz olsun. İki tane spot noktası var. Birisi burası. Bunun avantajı şu: daha az garantili bir spot noktası ama atış imkanınız var. Burası daha garanti bir spot noktası ama atış imkanınız yok şu sol tarafa, haberiniz olsun. Bu haritayı ben sevdim ve tamamen yüzde elli elli, yani eski hali ve yeni hali olarak baktığımızda ben yüzde elli ellilik bir görüşe sahibim. Çünkü bu haritayı beğendim. Yani üst taraf gerçekten tam bir böyle hull down mevzisi. Yani cephe cephe bakın. Burada bir tane hull down yapabiliyorsun. Şurada yapabiliyorsun. Şurada yapabiliyorsun. Bak pilim yetişmiyor artık. Çok fazla bak. Burada yapabiliyorsun. Şurada hull down yapabiliyorsun. Sonrasında bakın nerede arka, bakın şuradan tankınızı şöyle kaldırıp şuraya hull down yapabiliyorsunuz. Yani Burası tam bir S T B haritası olmuş. Tam böyle E beş Kranvagn haritası olmuş. Ben bunu sevdim e, ve birçok farklı cephe var. Yani burada dediğim gibi böyle mesela bir Kranvagn olsam gövdem birazcık zırhlı olsun. Kafam zaten zırhlı. Bakın şu an gövdemin üstü gözüküyor, kafam gözüküyor. Bakın burada oynayabilirim. Sol üst taraftan tabii vurulacak, yani biliyorum da hani birçok farklı seçeneğiniz var, onu söylemek istiyorum size. Ve hani canınız artık nerede oynamak istiyorsa orada oynayabiliyorsunuz bu hull down'ları. Ben bu yüzden çok fazla cephe olduğu için bunu sevdim. Bunun aynısı bakın rakip tarafta da var gördüğünüz gibi. Yani birçok farklı pozisyon var burada yap-, hull down yapabileceğiniz. Yani güzel olan şey birçok farklı imkanımızın olması, evet, ama hani çok fazla da hull down odaklı olduğu için bu arada şu çok fazla şuraya çıkmayın çünkü girip çıkması çok zor oluyor buradan. Hani şurada oynamak çok daha rahat ve buradaki çalı sayesinde daha rahat şekilde atış edebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Bunu da söylemiş olalım. Yani bakın her yerde böyle hull down oynayabileceğiniz yerler var. Peki yine bakın simetrik bir harita değil. Hani farklı farklı avantajları ve dezavantajları var. Bence bu haritanın bu tarafı daha avantajlı. Bakın simetrik olmamasını destekliyorum ama belli bir tarafın daha avantajlı olmasını desteklemiyorum. Bence bu haritanın bu tarafı net daha avantajlı. Çünkü şöyle güçlü bir T D noktası var. Bakın buraya böyle tırmandığınızda burada hull down yapan herkesin kafasının gövdesini görebiliyorsunuz ve özellikle topunuz iyi bir şeyse, grill gibi bir tankla oynuyorsanız ve rakibiniz de çok fazla size basamıyorsa, takımınız biraz onları önde tutuyorsa hocam çok rahat şekilde spot yemeden atış edebiliyorsunuz. Aynı zamanda düşen bir hat varsa hocam burada mesela bir E üçsünüz, bir Foch'sunuz örnek veriyorum veya Dosunsunuz. Burada ön altınızı kapatıp hem güzel yukarıdan atış da yapabiliyorsunuz hem de bakın şu aşağıya girip spotunuzu kaybettirebiliyorsunuz. Yani gir çık gir çık spot yapabiliyorsunuz da. Bence bu taraf çok kuvvetli. Bunun birebir karşılığı karşıda direkt olarak yok. Yani hiç yok, yani direkt karşılığı yok ve bence burası çok kuvvetli. Peki rakip tarafta kuvvetli bir şey var mı? Hani tamam, adamların bu tarafta tank avcısı pozisyonu kuvvetli. Peki karşı tarafta kuvvetli olan bir şey var mı? Yok bu arada. Hani o yüzden ben buranın, bu tarafın daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Yine burada hull down yerleri falan var. Hull down yerlerine eşit diyebilirim ama bakın burası rakibin T D noktası. Yani bu tarafın T D noktası burası ve burada çok fazla spot yiyebiliyorsunuz ve e, spot yediğiniz anda bir anda her yerden açık gözüküyorsunuz. Bakın şu kısım size ilk başta gösterdiğim yer, burayı görüyor. Bu hull down yapanlara eğer buradaysanız zaten direkt gözüküyorsunuz. Şehirden direkt gözüküyorsunuz. O yüzden dikkatli oynamanızda fayda var. Size tavsiyem şudur. Bu ağacı şöyle devirdiğinizde burada hocam kendinize şöyle bakın. Önünüzde birçok ağaç olduğu için yine mesela şurada bir adam varsa ona sıkıyorsanız bakın önünüzdeki çalı, sonrasında ağaç ağaç var. Buradan spotlanmazsınız o adam tarafından. Etrafta başka bir şey varsa ona karışamam tabii ki ama yani bu böyle yapabilirsiniz. Sıkıp kendinizi böyle aşağıya atabilirsiniz. Bence bu daha korunaklıdır. Yani buraya girmektense bunu söyleyebilirim. Ama bakın burada öyle güçlü bir tank ağrısı noktası yok. Bu tarafta güçlü olan yer şehir tarafında mesela bakın böyle dengelemeye çalışmışlar. Belki, bilmiyorum, emin değilim.
Bu noktada bayağı kuvvetli ama çok fazla denk gelmedim ben burada oynayana. Çünkü burası şehirde oynayanlara karşı savunma yapacak, yani savunma yapmak için çok kuvvetli ama sadece şehir için değil, bakın burada bir ton ağaç var. Yani bu ağaçları kendinize göre devirip yukarıya doğru hem spot verebilir hem spot demeden ateş edebilirsiniz. Mesela şöyle dik dik devirdiğinizde bakın şöyle gelip hocam buradan hem spot yapabilirsiniz hem ateş edebilirsiniz. Bakın çalının içerisindeyiz gördüğünüz gibi. Yani bu ağaçlar çok fazla olması benim hoşuma gidiyor. Bu ağaçları kendi zevkinize göre kullanabiliyorsunuz. Ve burası da bence bayağı kuvvetli bir nokta. Hani tam böyle maç çevirmelik bir pozisyon yine diyebilirim. Yani yine bir bir vs üç gibi, bir v beş gibi durumlar olacak. Mesela burada oynanabilir. Bayağı keyifli. Şehir tarafına değinmeyeceğim. Burada ekstra hiçbir şey yok bence neredeyse. Orta ve sol taraf birebir aynı. Sadece sağ tarafta farklı bir koridor var. Sağ taraf birazcık farklı. Ve cap birazcık daha dışarıda gördüğünüz gibi. Yani bir de şunu söyleyebilirim. Bakın bu koridorlar yukarı taraftan çok rahat gözüküyor. Yani e, şu an bizim bildiğimiz güncel map'te böyle açık koridorlar yok. Tek diyebileceğim farklılık bu olacaktır. Onun dışında böyle büyük bir farklılık göremiyorum ben. Ee, ve burada bitireceğim galiba. Ekstra bir şey yok. Mesela bakın o tarafta olan şey, burada çukur var ama o kadar etkili değil. Yine ağaç mağaç var ama hem hull down hem işte tepelik mepelik, ben pek orada onu hissedemedim. Yine onun karşılığı diyebilir miyiz? Evet, bir karşılık var orada ama ben burasını daha etkili bulduğumu söyleyebilirim. Ha bir de bakın şurası. Bu kısım eğer şey tarafı komple boşsa burada çok daha rahat oynayabiliyorsunuz. Çünkü hem hull down yapabiliyorsunuz hem de bakın burada hull down yapan kişi veya burada hull down yapan kişi buraya baktığı için kulesi size yan dönük oluyor. Siz de buradan ateş edebiliyorsunuz. Ve birazcık şöyle geriden sıkarsanız spot demeden bunu yapabiliyorsunuz. Bu nokta oldukça kuvvetli bir nokta. Burayı da kullanabilirsiniz. Bir ağır tankla bile buraya girebiliyorsunuz. Dediğim gibi eğer şey tarafı boşsa zaten bakın burada birçok farklı topunuzu eğdirip böyle rakibi böyle counterlayabileceğiniz alanlar var. Bakın yine topum on derece eğiliyor ve burayı komple görebiliyorum diyelim ve bu haritada burada bitirelim. Yeni haritalar bu şekildeydi. Kalıcı olacak mı olmayacak mı daha bunu tam olarak bilmiyoruz. Bize bunu zaman gösterecek. Wargaming gösterecek. Ben şimdilik e, kalıcı olacağını sanmıyorum ama göreceğiz diyelim. Ve sizin de bu haritalar hakkındaki görüşlerinizi merak ediyorum. Fikirlerinizi merak ediyorum. Acaba siz ne düşünüyorsunuz? Bunu bana söyleyin diyelim ve bu videoyu da burada bitirelim. Görüşürüz.